Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, MELODİLİ Yol uygulamasını Türkiye'de ilk kez Nallıhan Beypazarı Devlet Yolu'nda hayata geçirdiklerini bildirdi. Uygulamanın yola yerleştirilen işaretlemeler veya oyuklarla araçların geçişinde ses üretme prensibine dayandığını belirten Bakan Uraloğlu, sürücüler belirli bir hızla seyrederken Mozart'ın Türk Marşı'nı net şekilde duyabiliyor dedi. Uraloğlu, MELODİLİ Yol uygulamasının yol yüzeyine belirli aralıklarla yerleştirilen işaretlemeler veya oyuklar sayesinde araçların geçişi sırasında titreşim ve ses üretme prensibine dayandığını ifade etti. Bu oyuklar veya işaretlemeler araçların belirli bir hızla geçtiği takdirde müzikal bir melodi oluşturacak şekilde tasarlanıyor. Yüzeydeki her bir oyuk veya işaretleme farklı frekansta bir nota verecek şekilde konumlandırılıyor. Sürücü sabit hızla seyrettiğinde oluşan titreşim ve sesler birleşerek hedeflenen ezginin duyulmasını sağlıyor. Uraloğlu, Karayolları 4. Bölge Müdürlüğü sorumluluğundaki Nallıhan Beypazarı Devlet Yolu'nun 21. kilometresinde yer alan Eymirköy mevkiinde uygulamanın tamamlandığını belirtti.